Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile acil yayınları 10. sınıf matematik ilacı soru tipi bankasında ikinci derecede bir bilinmeyen denklemlerin 6. tipiyle devam ediyoruz. Bu tipte çakışık kökler var arkadaşlar. Çakışık kök demek eşit kök demek. Yani x1 eşittir x2 anlamına geliyor. Bu da diskriminantın 0 olması anlamına geliyor. Yani tam kare ifadeler olması anlamına geliyor. Bir ikinci derece denklem tam kare olarak yazılabiliyorsa kökler eşit çıkmak zorunda. O da delta'nın 0 olduğu anlamına geleceğini söyleyebiliriz. İlk sorumuzda a bir gerçel sayı olmak üzere 9x kare eksi 12x artı a eşittir 0 denklemin birbirine eşit iki kökü vardır. Buna göre a kaçtır? Eşit iki kök, çakışık kök bunlar aynı anlama geliyor. Buna dikkat ediniz. O zaman diskriminant ne olmak zorunda? 0. Diskriminant nasıl buluyorduk? B kare eksi 4ac formülüyle. Burada a'mız 9. B'miz eksi 12, c'miz de a. Yerine yazarsak eksi 12'nin karesi eksi 4 çarpı 9 çarpı a'nın 0 olması gerekiyor. 12'nin karesi biliyorsunuz ki 144. Eksi 36a sıfırdan eksi 36a'yı karşıya attığımızda 144 eşittir 36a yapar. Her tarafı 36'ya böldüğümüzde a'nın buradan 4, yani doğru cevabın B seçeneği olarak karşımıza geleceğini söyleriz. Şimdi bunu tam kareye çevirebiliriz. İşte birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi olarak düşünürseniz. Şimdi 9x kare kimin karesidir? 3x'in. Yani şöyle yazdığımızda bu 3x, 3x olarak karşımıza gelecek. Şimdi bak burada dikkat et. Burada dikkat et. Bunu çarptığında yani şuraya yazdığın iki tane sayı yazacaksın buraya. Bunların çarpımı a olacak zaten. Çapraz çarpı topladığında eksi 12 vermesi lazım. Yani bunlar eşit vermek zorunda. Çünkü bu tam karesi, bunlar da eşit olmak zorunda. Şuraların eksi 2, eksi 2 olduğunu anlayabilirsin. Bak eksi 6x, eksi 6x daha eksi 12x. O zaman a eksi 2 ile eksi 2'nin çarpımından 4. Bu da ikinci yol olarak aklınızda bulunsun arkadaşlar. Soru 2. X kare eksi 4 mx artı m artı 3 eşittir 0 denklemin çakışık iki reel kök olduğuna göre m'nin alabileceği değerler çarpımı kaçtır? Çakışık iki reel kök delta'nın 0 olduğunu bana söyler direkt olarak. Delta neydi? B kare eksi 4ac yani diskriminant. A'mız 1, B'miz eksi 4m, C'miz de m artı 3. Bu 0 olacakmış. Eksi 4m'in karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı m artı 3'ün 0 olması gerekiyor. Eksi 4 m'in karesi 16 m kare yapar. Dağıtırsak eksi 4m eksi 12 0 yapmış olacak. Bütün terimler 4'e bölünebiliyor. Böldüğümüzde 4m kare eksi m eksi 3 eşittir 0 yapar. Hemen bunu ayırmaya çalışıyorum. Nasıl ayıracağız?
4m'ye m. Burası artı 3, burası da eksi 1 olsun. Çapraz yaptığımızda eksi 4m artı 3m daha ne verecek bize? Eksi m'i verecek. 4m artı 3 çarpı m eksi 1 sıfırdan. Bu ifadeyi 0 yapan sayı 4m artı 3'ü 0 yaparsak 4m eşittir eksi 3'ten m eksi 3 bölü 4 olarak gelecek. Bunu 0 yapan sayı da m eksi 1'i 0 yaptığımızda m ne gelecek? 1 gelmiş oldu. İşte m'leri bulduk. Bunların çarpımını istiyor. Zaten 1 ile neyi çarparsan çarp kendisi çıkmak zorunda. Doğru cevap eksi 3 bölü 4 olarak karşımıza gelecek diyoruz. Bunun bir yolu daha var. Kökler çarpımı formülü gördükten sonra oradan da yapabileceksiniz. Soru 3. X kare eşittir 6x eksi 1 bölü 9 denklemin ÇK'sı aşağıdakilerden hangisidir demiş. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 9x kare eşittir 6x eksi 1. At hepsini bu tarafa. 9x kare eksi 6x artı 1 0. Ayrılabiliyor mu bakalım bir. 3x'e 3x, eksi 1'e eksi 1. Çapraz yaptığınızda veriyor. Yani bu ifade 3x eksi 1'in nesiymiş? Karesiymiş. O zaman 3x eksi 1'i 0 eşitlediğimizde 3x buradan 1, x de buradan 1 bölü 3 gelecek. Yani cevap C seçeneği olacak diyoruz. Bunun deltası tabii çakışık kök var. Deltası 0. Delta'dan giderseniz de zaten b kare bak 36. Eksi 4 çarpı 9 çarpı 1 eksi 36 birbirlerini götürüyorlar. Şimdi delta 0 geldiğinde bizim kökleri nasıl buluyorduk? Eksi b artı kök delta bölü 2a ve eksi b eksi kök delta bölü 2a olarak. Şimdi bu 0 gelirse x1 de x2 de eksi b bölü 2a'ya ne olmuş olur? Eşit olmuş olur. Yerine yazdığımızda eksi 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 6'dan artı 6, 2 kere 9 18. Yine 1 bölü 3'ü bu sistemle de ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz. Ama çarpanlar ayırma yapabiliyorsanız bence daha rahat. Ve 6. tipin son sorusu. A ve B birer gerçel sayı olmak üzere x çarpı x eksi 2 artı a çarpı x eksi 2 eşittir 0 denklemin çözüm kümesi B olduğuna göre a eksi b kaçtır demiş. Yani tek bir kök var. Burada ne parantezini alabilirsin? X eksi 2 parantezini alabilirsin. X artı a olacak. Tek bir kök varsa bu çarpanla bu çarpanın birbirine eşit olması lazım. Yani a'nın eksi 2 olması gerekiyor. O zaman bu ifade x eksi 2 çarpı x eksi 2'ye dönüşecek. Yani kök ne gelmiş olacak? İki tane kök var aslında ama kümede bir tane yazarsın. A eksi b istemiş. A'yı eksi 2 bulduk. B'yi de 2 bulduk. Eksi 2 eksi 2 daha eksi 4. Bu sorumuzun cevabı da yine C seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Mantık bu. Tek çözüm kümesi varken de aslında açıp denklemi bulduktan sonra A, B, C'yi bulduktan sonra diskriminant 0 eşitleyip de yine bulabilirsin. Ama bence çok gerekli değil. Tabii bu rahat olduğu için gerekli değil. Ama açamasaydık o zaman devam edecektik. 7. tip.
Köklerin gerçel sayı olmaması arkadaşlar. Eğer ax kare artı bx artı c eşittir 0'da diskriminant b kare eksi 4ac sıfırdan küçükse arkadaşlar çözüm kümesi reel kök olmadan dolayı boş küme olarak gelecek diyoruz. Denkleminin gerçel sayılarda çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş, x kare artı 3x artı 5 eşittir 0'ın. Ayrılabiliyor mu? Bakıyor, x'e x 5'i ayıramıyorum. 3 gelmiyor. O zaman hemen bunun diskriminantına bakıyorum. A'mız 1, B'miz 3, C'miz de 5. B kare eksi 4AC'de yazıyorum yerine. 3'ün karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı 5'ten ne geliyor? 3 eksi 20'den eksi 17, yani sıfırdan küçük geliyor. O yüzden doğru cevap E seçeneği. Çözüm kümesi ne olmak zorunda? Boş küme. Reel kök yok. Bundan sonra karmaşık sayılar konusunu göreceğiz. Orada göreceğiz ki bu tipte diskriminantı sıfırdan küçük olan ifadelerde karmaşık kök bulabiliyoruz. Soru 2. Bakın delta diskriminant sıfırdan küçükken kök yoktur dememiş. Reel kök yoktur demiş. Burada bir basit bir oyun var. Yani reel kök yoksa başka bir kök olabilir anlamında. M bir gerçel sayı olmak üzere 2x kare artı 4x artı m eşittir 0 denkleminin gerçel sayılarda çözüm kümesi boş küme olduğuna göre m'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? ÇK boş küme ise diskriminant sıfırdan küçük olacak. Şimdi A'mız 2, B'miz 4, C'miz de M. O zaman diskriminant b kare eksi 4ac sıfırdan küçük oldu. 4'ün karesi eksi 4 çarpı 2 çarpı m sıfırdan küçük oldu. 16 eksi 8m sıfırdan küçük oldu. O zaman eksi 8m'yi karşıya atalım. 16 küçüktür 8m. Her tarafı artı 8'e bölelim. 2 küçüktür m. Türkçesi de m büyüktür 2 olmak zorunda. Alabileceği en küçük tam sayı değerinin de 2'den büyük ilk sayı 3 olduğunu söyleyebiliriz. Soru 3. A, B, C birer gerçel sayı olmak üzere ax kare artı bx eksi c eşittir 0 ikinci dereceden denklemin gerçel sayılar çözüm kümesi boş küme olduğuna göre ifadelerinden hangileri her zaman doğrudur demiş. Dikkat edeceğin yer şurası. Yani benim ax kare artı bx artı c eşittir 0'da diskriminantım b kare eksi 4ac idi. Ve diskriminant burada sıfırdan küçük. Ama bunun diskriminantı farklı. Çünkü c, c değil eksi c. Bunun diskriminantı b kare eksi 4 çarpı a çarpı eksi c. Yani b kare artı 4ac sıfırdan küçük olacak. Tamam. Şimdi b kare negatif olamaz. Alabileceği en küçük değer sıfırdır. Yani 4ac'nin mutlaka sıfırdan küçük olması gerekir. 4 pozitif. A ve C'nin çarpımı mutlaka sıfırdan küçük olacak. O zaman birinci madde kesinlikle ama kesinlikle doğrudur. Çünkü AC sıfırdan küçükse 1'e artı eksi veya eksiye artı olmak zorundadır. Tamam diyorsun. Şimdi ben bu sistemde B hakkında yorum yapamam. B negatif de olabilir. B pozitif de olabilir. O yüzden A çarpı B'nin sıfırdan büyük olup olmadığını her zaman söyleme şansım yok. A artı eksi olabiliyor çünkü. Bunu bilemiyorum. A çarpı C okey negatif.
Ama b artı mı eksi mi bilmediğimden dolayı bunu da söyleme şansım olmayacaktır. O yüzden doğru cevap yalnız 1, yani Adana seçeneği doğru cevap olarak karşımıza gelecektir diyoruz. 7. tipi bu şekilde bitirdik arkadaşlar. 8. tiple devam ediyoruz. Kök ve katsayı bağıntıları 1. bölüm. Şimdi burada şunu anlatacağız arkadaşlar. Şimdi ax kare artı bx artı c eşittir 0'da kökler toplamı eksi b bölü a formülüyle, kökler çarpımı c bölü a ile, kökler arasındaki uzaklığın pozitif değeri de karekök delta bölü mutlak a formülleriyle bulunduğunu söyleyeceğiz. Bunu söyleyebiliyoruz. Şimdi birinci sorumuzda yine bunların anlatımları bizim polinomlar fasikülünde var arkadaşlar. Oradan bakıp bu formüllerin nasıl geldiğini görebilirsiniz. 2x kare eksi 6x artı 3 eşittir 0 denkleminin kökler çarpımı a. Yani x1 çarpı x2. Kökler toplamı b'dir. X1 artı x2. Buna göre b bölü a oranı kaçtır? Şimdi burada 2x kare eksi 6x artı 3'te a'mız 2. B'miz eksi 6, c'miz de 3. B burada kökler toplamıymış. Eksi b bölü a olarak yazarız. Tabi b o b değil. Şuradaki b'yi kullanacağız. Eksi eksi 6 bölü 2'den 6 bölü 2'den 3 gelecek. Yani yukarısı 3'müş. A x1 çarpı x2 o da c bölü a. Bu a ile bu a aynı değil arkadaşlar. Ona dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. C'miz 3, A'mız 2 olduğundan 3 bölü 2. Burası da 3 bölü 2 olarak geldi. Birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirdiğimizde bunlar birbirini götürürler ve doğru cevabın D seçeneği geldiğini söylemiş oluruz. Soru 2. 4x kare eksi x eksi 2 eşittir 0 denklemin kökleri x1 ve x2'dir. Buna göre x1'in karesi çarpı x2 artı x1 çarpı x2'nin karesi işleminin sonucu kaçtır? Ortak çarpanlar var. Her iki ifadede x1 ve x2 ortak. Ben bunu x1 x2 parantezine aldığımda burada bir tane x1 artı burada da bir tane x2 kalmış olur. Yani kökler çarpımıyla kökler toplamının çarpımını istiyor bizden. Şimdi burada a'mız 4, b'miz eksi 1, c'miz eksi 2. Kökler çarpımı c bölü a'dan eksi 2 bölü 4'ten eksi 1 bölü 2 gelecek. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan b'miz eksi eksi 1 bölü 4 yani 1 bölü 4 gelecek. O zaman bulduğum değerleri yerine yazarsam eksi 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 4'ten eksi 1 bölü 8 doğru cevabın A seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. 1 ile 1'in çarpımı 1, 2 ile 4'ün çarpımı da 8. Soru 3.
X kare eksi parantez içerisinde m artı 1 çarpı x artı 2 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Buna göre x1 artı x2 çarpı x2 artı 2 eşittir 4 olduğuna göre m kaçtır? Dağıtmaktan başka çarem yok. Şöyle. X1 çarpı x2 artı 2x1 artı 2x2 artı 4 eşittir 4. Bu 4'ler götürdü. Burada 0 kaldı. X1 çarpı x2 artı 2 parantezinde x1 artı x2'nin 0 olduğunu biliyorum. Şimdi a'mız 1. B'miz eksi parantezinde m artı 1. C'miz de 2. Kökler çarpımı C bölü A'dan 2 bölü 1'den 2. Tamam. Kökler toplamı eksi B bölü A sisteminden eksi eksi parantezinde yine m artı 1 bölü A'mız 1 olduğundan bu direkt 2 eksi artıya döneceğinden m artı 1. O zaman yerine yazarsak 2 artı 2 çarpı m artı 1'in 0 olması demek. 2 artı 2m artı 2'nin 0 olması anlamına gelir. 2, 2 daha 4 karşıya attığımızda eksi 4 olur. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde m'nin eksi 2 yani doğru cevap B seçeneği olarak gelecektir diyoruz. Ve buradaki dördüncü sorumuz, son sorumuz bu buradaki. 2x kare eksi 3x artı 6 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Buna göre 1 bölü x1 artı 1 bölü x2 toplamı kaçtır demiş. Burada klasik bir sistemdir. Soru çözücü göreceksiniz. Bunu x2 ile bunu da x1 ile genişletirsek x2 artı x1 bölü x1 çarpı x2 istiyor sizden. O zaman a'mız 2, b'miz eksi 3, c'miz de 6. Kökler toplamı eksi b bölü a, kökler çarpımı c bölü a. Bakın böyle de yapabilirsiniz. Buradan da bir formülize sistem gelir. Ama çok bilmenize gerek yok. Birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevir. A'lar gitti. Senden eksi b bölü c istiyor. B'miz eksi 3. Eksi eksi 3 bölü c de 6 olduğundan 3 bölü 6'dan 1 bölü 2 yani doğru cevap C seçeneği gelecektir diyoruz. Evet. 3 tip bitti. Geldik 9. tipimize. Kök ve katsayı bağıntıları 2'ye devam ediyoruz arkadaşlar. 2x kare eksi 6x artı k eşittir 0 denklemin kökleri x1 ve x2'dir. X1 eksi 2x2 eşittir eksi 9 olduğuna göre k nedir diye sormuş. Şimdi bu tip sorularda size verilen ikinci derece denklemdeki verilen katsayılara bakın. A'sı belli, B'si belli, C'si belli değil. A ve B belliyken sen kökler toplamını bulabilirsin. O zaman ben buradan kökler toplamını yazmak istesem eksi b bölü a formülünden a'mız 2, b'miz de eksi 6. Eksi eksi 6 bölü 2'den 3 olarak gelir. Şimdi x1 artı x2 3.
X1 eksi 2x2 de eksi 9 olduğundan ben yukarıdakini hemen 2 ile çarpıyorum ki x2'ler gitsin diye. Yok etme yöntemi kullanacağım çünkü. Şunun altına yazıyorum. 2x1 artı 2x2 eşittir 6 olacak. Şu sisteme bakınız. Bunları taraf tarafa topladığımızda şunlar gider. 3x1 eşittir eksi 3'ten x1 ne gelir? Eksi 1. Kökün birini bulduktan sonra diğerini bulmanız gerekiyor. Aslında k burada kökler çarpımına gidebilir ama kök denklemi sağlar mantığıyla. Eksi 1'i ben sistemde yerine yazsam. 2 çarpı eksi 1'in karesi eksi 6 çarpı eksi 1 artı k'nın 0 eşit olmasının sağlanması gerekir. Burası 2 artı 6 artı k sıfırdan 8'i karşıya attığımızda k ne gelmiş olacak? Eksi 8. Yani doğru cevap B seçeneği olarak gelecek diyoruz. Yani ipucu şu. Sana verilen denklemde verilen katsayılar. Soru 2. X kare artı a eksi 2 çarpı x artı 5 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. X1 eşittir 4 bölü x2 artı 1 olduğuna göre a kaçtır? Yani yapabileceğin çok fazla bir şey yok. İçler dışarıdan başka bir şey yapamazsın burada. Çarparsak x1 çarpı x2 artı 1'in 4. Dağıttığımızda x1 x2 artı x1'in 4. Ve bu zaten kökler çarpımı ki soruda a ve c belli. A'mız 1, C'miz 5. O zaman x1 çarpı x2 c bölü a'dan 5 bölü 1'den 5 gelir. Yani ben buraya ne yazacağım? 5. 5 ile neyi toplarsam 4 yapar? O da eksi 1 olacak. Kök denklemi sağlar. Yine aynı mantık. Yerine gelip yazıyoruz. Eksi 1'in karesi artı a eksi 2 çarpı eksi 1 artı 5'in 0 olması gerekir. Eksi 1'in karesi 1. Eksi 1 dağıt a eksi 2'ye. 2 eksi a artı 5 eşittir 0 oldu. At eksi a'yı karşıya. 1, 2 daha 3, 3, 5 daha 8, 8 eşittir a'dan cevabın Denizli geldiğini görmüş olursun. Soru 3. X kare eksi 10x artı m eksi 1 eşittir 0 denklemin kökleri 2 ve 3 ile orantılıdır. Buna göre m kaçtır? Şimdi x1 ve x2 köklerimiz olsun. X1 2 ile orantılı, x2 de 3 ile orantılı olsun ki bunlara k dersek x1 2k, x2 de 3k diyebiliriz. Orantılı demek doğru orantı anlamına geliyor. Şimdi ben burada A'yı biliyorum, B'yi biliyorum, C'yi bilmiyorum. A ve B'yi biliyorsam kökler toplamından gideceğim demektir. Şimdi A'mız 1, B'miz eksi 10. O zaman kökler toplamımız eksi B bölü A'dan eksi eksi 10 bölü 1'den 10 gelir. Ben kökleri 2K ve 3K olduğunu biliyorum. 2K artı 3K 10'dan 5K 10, K'da ne gelmiş olacak? 2. Yani birinci köküm 2 kere 2'den 4. Bu da 6 gelecek. Köklerin birini biliyorsan. Hadi bu sefer kökler çarpımından gidelim. C'miz de neydi? M eksi 1. Kökler çarpımı C bölü A'dan direkt m eksi 1 gelir ki 4 ile 6'nın çarpımı 24 eşittir m eksi 1'den. Eksi 1'i sol tarafa attığında m'nin 25, doğru cevabın A seçeneği olduğunu söylemiş olursun. Bak mantık bu. İstersen 4 ve 6'yı direkt yerine yaz. Bak 16 eksi 40 artı m eksi 1 eşittir 0'dan. Eksi 24 eksi 25 karşıya at. M'i yine ne yaparsın? 5. X gördüğümüz yere 4 yazdık. 6 yazsan da yine aynı şekilde bulursun. Ve 9. tipteki son sorumuz. M bir gerçel sayı olmak üzere x kare eksi parantez içerisinde 5m artı 1 çarpı x artı 8 eşittir 0 denklemin kökleri x1 ve x2'dir. X1 eşittir x2'nin parantez karesi olduğuna göre m kaçtır demiş. Şimdi bu denklemde a'yı biliyorum, b'yi bilmiyorum, c'yi biliyorum. O zaman a ve c'yi biliyorsam kökler çarpımının c bölü a'dan ne olduğunu söyleyebilirim değerli arkadaşlar buradan. C de burada 8, a da 1 biliyorsunuz. 8 bölü 1'den 8 olduğunu söylerim. O zaman x1 çarpı x2 8 ise x1 gördüğüm yere her tarafı x2'ye bölsem 8 bölü x2 yazabilir miyim? Yazarım burada. 8 bölü x2, x2'nin karesi olduğundan dolayı içler dışlar çarpımı yaptığımızda x2'nin karesiyle x2'yi çarparsak x2'nin nesini elde etmiş olurum? Küpünü. Neyin küpü 8'dir arkadaşlar? 2'nin küpü. Demek ki köküm kaçmış? Bir tanesi 2'ymiş. 2'yi yazarsam x1'i de 4 olarak bulmuş olurum. Ben kökü denklemde yazmak taraftarıyım her zaman. 2'yi yazarım yerine. 2'nin karesi eksi 2 çarpı 5m artı 1 artı 8'in 0 olması gerekir. 4 eksi 10m eksi 2 artı 8'in 0 olması gerekir. Eksi 10m'yi karşıya atarım. 10m. 4, 8 daha 12, 2 çıkar 10 olur. M de buradan 1 gelmiş olur. Doğru cevap da A seçeneği olur diyoruz. Evet, 9. tipi de bu şekilde bitirdik ve bugünkü videomuzun son tipi olan 10. tipe geçiyoruz. Kök ve katsayı bağıntılarını devam ediyoruz. Yine çarpanlara ayırma içeren bölümler arkadaşlar. X kare artı 4x eksi 4 eşittir 0 denklemin kökleri x1 ve x2'dir. Buna göre x1'in karesi artı x2'nin karesi toplamı nedir demiş. Şimdi hatırlar mısınız? A kare artı B kareyi nasıl yazabiliyorduk? A artı B'nin karesi eksi 2AB veya A eksi B'nin karesi artı 2AB. Ama A artı B burada kökler toplamı, A çarpı B de kökler çarpımı. Şimdi burada x1'in karesi artı x2'nin karesinde x1 artı x2'nin karesi eksi 2x1 çarpı x2 olarak yazabilirsin. Bu kökler toplamıdır. Bu da kökler çarpımı. Bu çarpanı ayırmadan bilmen gereken sistem. Şimdi A'mız 1, B'miz 4, C'miz de eksi 4. Kökler toplamı eksi B bölü A'dan eksi 4 bölü 1'den eksi 4 gelir. Eksi 4'ün karesi eksi 2 çarpı Kökler çarpımı da c bölü a'dan eksi 4 bölü 1'den o da eksi 4 gelir. Burada eksi 4 yazarsan 16 artı 8'den doğru cevabın 24 yani A seçeneği olduğunu söylemiş olursun. 10. tip ikinci sorumuza devam edelim. A bir gerçel sayı olmak üzere x kare eksi ax artı 9 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Karekök x1 artı karekök x2 eşittir 5 olduğuna göre a kaçtır demiş. Şimdi karekök x1 ve karekök x2'nin negatif olma gibi bir ihtimal yok zaten. Bu sistemden böyle bir ifade ben şuradan bilemem. Ama karekök x1 artı karekök x2 5 ise ben bunları karekökten kurtarabilmek veya bir şeyler getirebilmek için her tarafın karesini alırım. Burada birincinin karesi x1. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı şöyle yazarım. İkincinin karesi x2, bu da 25 olur. Şimdi kökler toplamı x1 artı x2 eksi b bölü a formülünden a'mız 1, b'miz eksi a, c'miz 9 olduğundan dolayı eksi eksi a bölü 1'den a gelir. Kökler çarpımı c bölü a'dan da 9 gelir. O zaman yerine yazarsak bunun yerine a gelmiş. Bu da 2 çarpı karekök 9 olarak geldi. Karekök 9 3 olarak çıkar. A artı 2 kere 3 6 25 olur. 6'yı karşıya attığımızda da a'nın 19 yani D seçeneğinin doğru cevap olarak karşımıza geldiğini söyleriz. Üçüncü sorumuzda x kare eksi 2x eksi 5 eşittir 0 denklemin köklerinin oranı alabileceği değerler toplamı kaçtır demiş. Yani benden şunu istiyor yani, değil mi? Ya x1 bölü x2 ya da x2 bölü x1. Bunların toplamını istiyor. Sen böyle bir rasyonel ifade gördüğünde ilk olarak yapman gereken ne? Bunu x1 ile bunu x2 ile çarpmak. O zaman yukarısı çarparsak x1'in karesi artı x2'nin karesi bölü x1 çarpı x2 olur. Ki a kare artı b kareyi nasıl yazmıştık birinci soruda? A artı b'nin karesi eksi 2ab. Ben bunu x1 artı x2'nin karesi eksi 2x1 x2 olarak yazabilirim. Aşağıda bu olur. Şimdi ben ne yapacağım? A'mız 1, B'miz eksi 2, C'miz de eksi 5. O zaman kökler toplamı eksi b bölü a'dan eksi eksi 2 bölü 1'den 2 gelir. Kökler çarpımı c bölü a'dan eksi 5 gelir. X1 artı x2 2'nin karesi eksi 2 çarpı eksi 5 bölü eksi 5 olur. 4 artı 10 bölü eksi 5 olacak. O da eksi 14 bölü 5. Eksi yukarı çıkartabilirsin. 14'ü 5'e böldüğünde arkadaşım 2 defa var. 4 kalır. Virgül 0 2.8 doğru cevap A seçeneği olduğunu söyleyebileceğiz. Eksi 2 tam 10'da 8 olarak çıkıyor. Ve bugünkü videomuzun son sorusu.
M bir gerçel sayı olmak üzere x kare artı m eksi 3 parantezi çarpı x artı 9 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Karekök x1 eksi 1 bölü karekök x2 eşittir 1 olduğuna göre 4m kaçtır demiş. Ne yaparsın burada? Tabii ki hemen bir payda eşitlemesi yaparsın. O zaman karekök içinde x1 çarpı x2 eksi 1 bölü karekök x2 eşittir 1'miş. Zaten a ve c belli. A'mız 1, C'miz de 9. X1 çarpı x2 c bölü a'dan 9 bölü 1'den 9 gelir. O zaman bunu yazarsak yani karekök 9'da ne çıkar dışarıya? 3. 3'ten 1 çıktı. 2 bölü karekök x2 1 olur. İçler dışarı yaptığımızda 2 eşittir karekök x2'den her tarafın karesini aldığımızda kökümüz ne gelmiş olur? 4 gelmiş olur. 4 denklemi ne yapar? Sağlar. Yazalım. 4'ün karesi artı 4 çarpı m eksi 3 artı 9'un 0 olması gerekir. 16 artı 4m eksi 12 artı 9 0. Zaten benden 4m istiyor. Geldi. 4m burada kalsın. 16 9 daha 25. 25'ten 12 çıktı 13. Karşıya attığımızda 4m buradan eksi 13. Doğru cevabında B seçeneği geldiğini söyleriz. İkinci dereceden bir bilinmeyen denklemlerle ilgili ikinci videomuzda burada bitirdik. 6, 7, 8, 9 ve 13 tipler çözümlerini yaptık arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yorum kısmına da yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.